Doğal süreçlerle beşeri faaliyetler sonucu çevrenin zarar görmesi, kirlenmesi ve doğadaki dengenin bozulmasına çevre sorunu denir. Çevre sorunları doğal ya da beşeri süreçler içerisinde meydana gelir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çevre sorununa yol açan doğal faktörlerden biridir? Çevre sorununa yol açan doğal faktöre bakacağız. Sanayi faaliyetleri beşeri insan yapıyor. Tarımsal faaliyetler beşeri insan yapıyor. Şehirleşme beşeri insan yapıyor. Teknolojik gelişmeler beşeri faktör insan yapıyor. Ama volkanik patlamalar tamamen doğal bir süreçtir. Volkanik patlamalar sonucu üç türlü malzeme çıkar. Katı, sıvı ve gaz. Çıkan gazların yüzde otuzu karbondioksittir ve hava kirliliğine neden olur. Yine çıkan sıvı malzeme lavdır ve bu kızgın lav, ateş şeklindeki lav yangınlara neden olur ve yine bir çevre sorunu olarak karşımıza çıkar. Bu yüzden sorumuzun cevabı B şıkkı volkanik patlamalardır. Haritada numaralanmış alanların hangilerinde beşeri faaliyetler sonucunda ortaya çıkan çevre sorunları daha fazladır? İnsani faaliyetler sonucu ortaya çıkan sorun daha fazladır. Bakalım. bir. A B D'nin kuzeyi verilmiş arkadaşlar. iki. Afrika'nın kuzeyi Fas, Tunus, Cezayir verilmiş. dört. Brezilya'daki Amazon havzası verilmiş, tropikal yağmur ormanları. beş. Avustralya'nın batısı verilmiş. Burası çöl alandır. üç numarada Çin. Şu baktığımız zaman arkadaşlar bunlar içerisinde bir ve üçte nüfus oldukça yoğundur ve bir ve üç dünyada sanayinin en gelişmiş olduğu alanlardır. bir ve üçte sanayi faaliyetlerinin yaygın olmasından, nüfusun fazla olmasından dolayı çevre sorunları, beşeri yani insani olaylara bağlı çevre sorunları daha fazla karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden sorumuzun cevabı B şıkkı bir ve üçtür. Aşağıda verilen olaylardan hangisiyle dünyadaki çevre sorunları daha fazla artmıştır? Ateşin bulunması, ilk alet yapımı, tarımın başlaması, coğrafi keşifler ve sanayi devrimi. Arkadaşlar özellikle sanayi devrimi ile birlikte dünyada çevre sorunu oldukça fazla artmıştır. Sanayi devrimi ile birlikte sanayi tesisleri kuruldukça fosil yakıtların kullanımı, yani petrol, doğalgaz, kömür gibi fosil yakıtların kullanımı artmıştır ve bu fosil yakıtların kullanımına bağlı olarak atmosferdeki karbon oranı artmıştır ve çevre sorunları daha fazla ortaya çıkmıştır. Bu yüzden sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Havanın bileşimini değiştiren kirleticilerin insan sağlığına, canlı hayatına ve ekolojik dengeye zarar verecek miktarda atmosferde bulunmasına hava kirliliği denir. Bu çevre sorununun ortaya çıkmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Bakalım bir. Konutların ısıtılmasında fosil yakıt kullanması. Fosil yakıt neydi arkadaşlar? Petrol, doğalgaz ve kömürdü. Fosil yakıtları kullandıkça atmosferdeki karbon oranı artıyor. Bu havanın kirlenmesine neden oluyordu. Bir alabiliriz. iki. Şehir içi ulaşımda motorlu araçların kullanması. Motorlu araçlarda ne kullanıyor arkadaşlar? Petrol kullanıyor. Yani petrolden elde edilen benzin, mazot kullanıyor. Bu da atmosferdeki karbon oranını arttırıyor. Yani hava kirliliğine neden oluyor. ikiyi de alabiliriz. üç. Elektrik üretimde alternatif enerji kaynaklarını kullanması. Alternatif enerji kaynakları arkadaşlar güneş, rüzgar, jeotermal ve hidrosu gücüdür. Bunlar temiz enerji kaynaklarıdır ve hava kirliliğine neden olmaz. O yüzden üçü alamayız. Bize hava kirliliğine neden olan faktörleri sorduğu için sorumuzun cevabı C şıkkı bir ve ikidir. Haritada numaralanmış alanlardan hangilerinde sanayileşmeye bağlı olarak yaşanan çevre sorunları daha fazladır? Bir numaraya baktığımız zaman İstanbul Kocaeli çevresi arkadaşlar sanayileşmeye bağlı kirlilik oldukça fazladır, bir alabiliriz. İki numara Bayburt çevresini vermiş. Sanayi gelişmemiştir. Beş numara Van verilmiş arkadaşlar, sanayi gelişmemiştir. Dört numara Mersin gösterilmiş. Mersin Silifke arası sanayi nispeten gelişmiştir. üç numaraya baktığımız zaman İzmir'dir ve yine Türkiye'de sanayinin en gelişmiş olduğu alanlardan birisidir. O yüzden sorumuzun cevabı bir İstanbul, üç İzmir'dir. İstanbul ve İzmir sanayi anlamında Türkiye'nin en gelişmiş şehirleridir ve buna bağlı da burada birçok çevre sorunu ortaya çıkmıştır. Sorumuzun cevabı B şıkkı bir ve üçtür. Yukarıda verilen doğal kaynaklardan hangilerinin kullanımı hava kirliliğine daha fazla yol açar? Hava kirliliğine özellikle ne yol açıyordu arkadaşlar? Fosil yakıtların kullanımı. bir. Kömür. Kömür evet bir fosil yakıttır ve havayı oldukça fazla kirletir, alabiliriz. iki. Evet fosil yakıttır petrol ve havayı oldukça fazla ne yapar? Kirletir. üç. Doğalgaz da fosil yakıttır ama arkadaşlar fosil yakıtlar içerisinde en masum olandır. Havayı az kirletir. dört. Jeotermal kaynaklar. Jeotermal kaynaklar dediğimiz sıcak sudur ve hava kirliliğine yol açmaz. Hangisi hava kirliliğine daha fazla yol açar dediği için kömür ve petroldür sorumuzun cevabı. Yani sorumuzun cevabı A şıkkı bir ve ikidir. Eskişehir'de yaşıyorsanız uçaklardan çıkan sese alışmalısınız. Arkadaşlarınız ile sohbet ederken birden bir uçağın hızlı bir şekilde geçtiğini görür, daha doğrusu duyarsınız. Bu esnada uçağın çıkardığı sesten dolayı ne arkadaşınızın anlattığını duyarsınız, ne de arkadaşınızın sizin konuştuklarınızı duyar. Bir iki dakika uçakların Eskişehir semalarından uzaklaşmasını beklersiniz. Parçada aşağıda verilen çevre sorunlarından hangisine vurgu yapılmıştır? Baktığımız zaman arkadaşlar uçakların çıkardığı sese vurgu yapılmış. Bu yüzden sorumuzun cevabı D şıkkı gürültü kirliliğidir.
Asit yağmurları, erozyon, tarım ilaçları, evsel atıklar, kimyasal silahlar bu kirleticilere bağlı olarak ortaya çıkan çevre sorunu aşağıdakilerden hangisidir? Küresel ısınma hayır, bu özellikle fosil yakıtların kullanımı. Ozon tabakasının seyrelmesi yine bir alakası yok arkadaşlar erozyonla, tarım ilaçlarıyla. Hava kirliliği, hava kirliliği özellikle fosil yakıtların kullanılmasıyla ortaya çıkıyor. E, gürültü kirliliği, yani ses olması lazım. Bu olaylarda sesten bahsedemeyiz. Toprak kirliliği, evet arkadaşlar, evsel atıklar, tarımsal ilaçlar, asit yağmurları hep toprağın ne yapmasına, kirlenmesine neden oluyor. Bu da özellikle tarımı, çevreyi, ekosistemi olumsuz etkiliyor. O yüzden sorumuzun cevabı E şıkkı, toprak kirliliğidir. Aşağıda verilenlerden hangisi su kirliliğine daha az neden olur? Bakalım. Kanalizasyon atıklarının göllere boşaltılması suyu oldukça fazla kirletir arkadaşlar kanalizasyon. Büyük gemilerin çöplerini denize bırakması. E, çöpleri denize bırakırsan deniz oldukça kirlenir. D. Tarımsal ilaçların yeraltı suyuna karışması. Tarımsal yani zirai ilaçlar yeraltı suyuna karışırsa bu da ciddi bir kirliliğe neden olur. Sanayi tesislerinde çıkan yağların körfezlere dökülmesi. Yağı sen denize, körfeze dökersen su oldukça fazla kirlenir. C'ye baktığımız zaman akarsuların tarımsal sulamada kullanması. Evet, tarlanın yanında al-, geçen akarsuyu alıp tarlayı sularsan herhangi bir su kirliliğine neden olmasın diyebiliriz. Bu yüzden sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Konutlar ve sanayi tesislerinden çıkan zehirli gazların kış mevsiminde sis ile birleşmesi sonucu oluşan hava kirliliğine Londra tipi hava kirliliği denir. Bu hava kirliliği haritada numaralanmış illerden hangisinde daha fazla görülür? Özellikle arkadaşlar sanayi sonucu oluşan hava kirliliğine biz Londra tipi hava kirliliği diyoruz. Niye? İlk sanayi devrimi İngiltere'de gerçekleşmişti, değil mi? Londra'da İngiltere'nin başkenti, o yüzden bu sanayi kirlenmesi Londra tipi hava kirliliği diye ifade edilir. E baktığımız zaman dört Antalya, üç numara Kayseri, beş numara Mardin, iki numara Artvin, bir numara ise arkadaşlar Kocaeli'dir. E, verilen şehirler içerisinde baktığımız zaman Kocaeli sanayinin en gelişmiş olduğu yerdir ve bu yüzden diğer illere göre Kocaeli'de Londra tipi hava kirliliği daha fazla yaşanır. Bu yüzden sorumuzun cevabı A şıkkı bir numaradır. Aşağıda verilen enerji santrallerinden hangisinde meydana gelen kazalar radyoaktif kirliliğe yol açar? Şimdi termik santraller fosil yakıtlarla çalışıyordu. Yani kömür, petrol, doğalgazla. Bunlar radyoaktif kirliliğe neden olmaz, hava kirliliğine neden olur. Rüzgar ve jeotermal alternatif temiz enerji kaynaklarıdır. Herhangi bir kirliliğe neden olmazlar diyebiliriz. Biyokütle bitkisel yağlardan, hayvansal atıklardan üretilen bir enerjidir ve radyoaktif kirliliğe neden olmaz. Ama nükleer santraller arkadaşlar ham maddesi uranyum ve Toryumdur. Ve nükleer santrallerdeki kazalarda özellikle radyoaktif kirlilik ne yapar? Meydana gelir. Bunun dünyada bilmemiz gereken iki tane kayda değer örneği vardır. Bunlardan biri Ukrayna Çernobil, biri de Japonya Fukushima nükleer kazalardır. Ve bu kazalar sonucu çevrede ciddi bir radyoaktivite kirlilik meydana gelmiştir. Sorumuzun cevabı D şıkkı nükleerdir.